Ben şimdi
Bal kızım. Eylül. Sen ne yapıyorsun kızım?
makyaj
Sen bebek mi aldın yeni? Yeni makyaj seti aldın. Çok güzelmiş kız. Bebeğin de çok güzel.
Evet babacığım.
Aa, çok güzelmiş kız. Makyaj setin de çok güzel. Bebeğin de çok güzel.
Görüşürüz.
Sen ama bebeğin düştü.
İşte
Sen şimdi e, bebeğine makyaj yapmasını bilmeyen e, çocuklara makyaj yapmasını mı öğreteceksin?
bir yazsın önce bir yazsın dur.
Hadi bakalım o zaman yazsın da yap bakalım. Peki oturarak mı yaptırırsın, yatarak mı?
Otur.
Kayıt. Bu, bu doğum günü bebeği Eylül'ün değil mi?
Arkadaşlar. Evet.
Doğum günü bebeği. Makyajına bakalım şöyle bir yakından inceleyelim. Neler var, hangi renkler var? Söyle bakayım bana.
E, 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 pem, e, mor, pembe, mavi, sarı.
Mavi, sarı. Evet, çok güzelmiş renklerin. Hadi bakalım başlayalım, şu arkadaşlarına göster bakayım. Öğret bakalım şöyle bir bebeklere makyaj nasıl yapılıyor. Hadi başlayalım.
Tamam hadi.
Hadi başlayalım. Önce ne yapıyoruz?
Hı.
Yanaklarını mı boyuyorsun?
Evet.
O şekil mi yapılıyor makyaj?
Evet.
Hadi bakalım.
Aşağı.
O bitti mi?
Peki.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi, şimdi pıt pıt yapacağız.
Göster bakalım nasıl yapılıyor.
Böyle sürüyorsun, sürüyorsun.
Bebeğin adı ne? Adını koydun mu?
Adını koymadı.
Neydi onun adı? Ne olsun onun adı? Elsa mı olsun?
Evet. E, e olsun. Hediyesini açayım mı?
Onun doğum günü hediye. Doğum günü bebeği o. Evet, onun şeyleri de var. Mumları da var. Pastası da var. Çok güzel.
Açabilir miyim?
Neyi? Hediyeyi mi? Hediyeyi birazdan açarız.
Evet.
Makyajı bitirelim. Hadi bakalım devam etsen.
Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz Eylül?
Yanaklarını bunu da sürüyorum.
Boya bakalım hadi yanaklarını şöyle görelim. Boyadın mı güzelce?
Boyadım.
Hani göz altlarını boyamamışsın.
Boyadım. Hadi şimdi.
Saçları? Saçlarını taramayacak mısın?
Tarayacağım. Nerede o?
Nerede o tarak? Saçları da çok güzelmiş. Bebeğinin kurdeleli tokası da çok güzelmiş. Eylül de çok güzel. Sen de makyaj yapıyor musun kendine? Eylül.
Evet. Baba ben de ee, e,
O doğum günü hediyesi bebeğinin. İçinde ne var bilmiyorum. Daha açmadık.
açalım.
Açalım mı onu? İçinde ne var bilmiyorum. Açabilir misin peki?
Wow.
Ne çıktı içinden?
Karne çıktı.
Kolye mi çıktı? Bakalım. Oo, mor kolye.
<laughs>
Çok güzel. Kolye değil o. Bileklik.
Evet.
Evet, bileklik. Tak bakalım şöyle. Tak koluna, hadi bakalım nasıl oluyor.
Bu benim mi?
Evet, senin doğum günü hediyesi. Bebeğinden sana doğum günü hediyesi, biliyor musun? Senin doğum gününe kaç gün kaldı? Dört gün kaldı.
Beş.
Eylül'ün doğum günü.
Açalım.
Bakayım yakıştı mı? Çok güzel olmuş.
Şimdi bebeğime takayım.
Tak bakalım bebeğine. Arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Evet.
Eylül.
Evet. Arkadaşlar şimdi okullar da açılmadı. Yani bekliyorum.
Evet, şimdi tatil, yakında okullar açılıyor. Sen de gidecek misin okula? Eylül, sen de gidecek, gitmek ister misin okula?
Evet.
Ne öğreneceksin okulda?
E, açabilir miyim?
Hangisini?
E, makası açabilir miyim?
O şey, bebeğinin meyveleri o inciri aç bakalım nasıl açılıyor.
Ama ben makas açmak istiyorum.
Tamam, aç bakalım.
Makas aç. Makas dediğim için.
Hayır, makas, çocuklar makas kullanmazlar.
Hayır, oyuncak makas.
Oyuncak makası var mı senin?
E, yukarıda var.
Tamam, alırız onu şimdi. Sen bize meyve mi doğruyorsun Eylül?
Evet, tamam.
Hadi ver bakalım bebeğine yesin.
Şimdi
Başka ne var?
biber var.
Biber var. Başka?
Ve, ve de bunlar.
Aa, orada şeyler de varmış.
Bir de limonata var.
Meyveler ve o oyun hamurları da varmış. O ne?
Limonata var.
O armut. Evet, sever misin sen armutu?
Evet. Bir de biber var.
Arkadaşlarına biber var. Biber yakıyor mu acaba? Bak bakayım tadına.
Hayır, daha kesmedim baba.
Daha kesmedin. Tamam, kes. Meyve bıçağı mı elindeki?
Evet.
Evet. Çocuklar bıçak kullanmazlar değil mi?
Ha, acı değilmiş baba bu.
Saat değil mi acı? Çok güzel. Ye bakalım.
Oyuncak.
Ye, ye de bitir onu. Bebeğine de ver ama. Başka neler var? Oh, onu yedi.
Şimdi şakara kırık doğruyorum.
Adı ne onu?
Şakara kırık.
Sakalatalık. Sakalatalık değil, salatalık. Bak bakayım tadına nasıl, güzel mi?
Hmm.
Orada oyun hamurları da var, gördün mü?
Şimdi şimdi.
Pizza mı yapalım onunla acaba biz? Pizza mı yapsak ki?
Hadi aç bakalım.
Pizza yapalım mı?
Evet, hadi bakalım.
Şimdi mi yapalım, daha sonra mı yaparız?
Şimdi yaparım. Hadi aç bakalım.
Pe Peki tamam, arkadaşlarına bir öpücük ver. Evet.
Arkadaşlar yorumlar atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
İzlesinler mi sen arkadaşların?
Evet. Hadi aç bakalım.
Tamam, hadi açalım. Hadi bay bay yap.
Bay bay.
Sizleri seviyorum.
Görüşürüz. Sizi seviyorum.
Kendinize iyi bakın.
Sen de iyi bakın.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Görüşürüz.